Şurayı çeksene. Adamlar yorum yazmış. Diyor ki bisikleti şişirir mi? Şimdi motorun lastiğini indirelim. Ulan düşünsene adam yolda kaldı.
Dur, indi indi yeter. Kuru hava kalmadı. Eve
Abi, bir şey olmaz, bir şey olmaz, indirelim oğlum. Evet arkadaşlar, motorun lastiğini indirdik. Geçen top şişirmiştik. Hani her şeyi şişiriyor diyorsunuz ama ne motor ne araba hiçbir şey denememişsiniz. 33'e ayarladık ve çalıştırıyoruz. Abi kusura bakma, motorunu test için yaptık ama. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kimse görmeden. Abi bence çok oldu ha, patlayacak var. Şimdi araba testine geçiyoruz. Bak şişirdik ha. Biraz daha şişireyim mi? Şişireyim abi. Patlar mı? Yok, bir şey olmaz abi, yolda kalma sen.
Abi yok.
Bak var var ha, şarjımız daha var.
Abi şarjda
Tamam abi. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. Hadi gidelim. Bu arada bayağı indirdik. Ses geliyor mu bilmiyorum ama. İniyor mu lastik? İnmiş baya. Baktın yolda kaldın. Yine şişirmedi. Sosunu açıyorsun abi. Ya da fener yapıyorsun. 39'a ayarladık abi. Cihaz şu an çalışıyor. Abi sen istiyorsan bir gel bir çay kahve içelim. Sabırlı olalım. Bak 5.30 oldu. Şu an saat 11'i 3. 30 saniye kadar oldu başlattık. Bakalım kaç dakikada dolduracak. Bir mola verdik ama şu an çalışıyor. Şu an doldurdu bayağı. Kaç dakikada? Neredeyse 9 dakika falan. 9 dakikada doldurdu ve şu an durdu. 39'da sabitlendi, durdu. Ürün bayağı götürüyor. İçi de bayağı su aldı. Hala çalışıyor. Şaşırttın beni. Power bank. Hadi gidelim. Arkadaşlar böyle farklı ve faydalı ürünleri biyografimdeki linkten ulaşabilir. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayınız. Bu power bank'i unutmayın.